Cars that don't have fuel injection systems have carburetors.
Yakıt enjeksiyon sistemli araçlarda karbüratör bulunmaz.
They're an integral part of the engine.
Karbüratör havayı ve yakıtı özel oranlarda karıştırıp buharlaştıran ve bu karışımı emme manifolduna gönderen motorun özel bir parçasıdır.
They mix air and fuel in specific proportions, vaporize them, then send the mixture to the intake manifold. The manifold transfers the mixture to the engine cylinders, where combustion occurs.
Manifold bu karışımı yanmanın oluştuğu motor silindirlerine yönlendirir.
Filtered air enters the carburetor and mixes with fuel.
Filtrelenmiş hava karbüratöre giderek yakıtla karışır.
When you press the accelerator, the carburetor opens conduits for the air and fuel mixture to flow to the engine.
Gaza bastığınız zaman karbüratör boruları hava için açar ve yakıt karışımı motora yollanır. iki metrelik bloklar yakıt hava karışım oranını kontrol ederler.
Two metering blocks control the proportion of fuel to air. Computer-guided precision tools machine them out of aluminium.
Bilgisayar kontrolündeki hassas aletler onları alüminyumdan işlerler. Bu arada işçiler itici denilen parçaları karbüratörün ana gövdesine yerleştirirler.
Meanwhile, workers install components called boosters in the carburetor's main body. These boosters spray the fuel and air mixture as a mist into tapered conduits called venturi.
Bu iticiler yakıt hava karışımını venturi denilen konik borulara püskürtür. Daha sonra emme manifolduna yönlendirilir ve manifold karışımı motorun silindirlerine transfer eder.
Those lead to the intake manifold, which transfers this mixture to the engine cylinders. Another computerized machine makes each throttle shaft from a bar of steel.
Diğer bir bilgisayarlı makine her bir gaz kelebeğini bir çelik bardan üretir.
These shafts turn when you press the accelerator pedal, pivoting the butterfly discs that open those conduits to the intake manifold.
Bu şaftlar gaza bastığınızda dönerler ve emme manifoldu için boruları açan kelebek diskleri döndürür.
The tooling machine bores screw holes for attaching the butterflies and carves grooves to prevent fuel from leaking out.
İmalat tezgahlarında kelebekleri yerleştirmek için delikler açılır ve yakıtın akmasını engellemek için de yivler oyulur. İşçiler gaz kelebeklerini karbüratörün taban plakasına oturturlar.
Workers install the throttle shafts in the carburetor's base plate.
Bu plakanın bir tarafı ana gövdeye tutunurken diğer kısmı emme manifoldunu kavrar.
One side of this plate will bolt to the main body, the other to the intake manifold. The butterflies are made of aluminium, steel or wax, depending on the carburetor model.
Kelebekler alüminyum, çelik ya da pirinçten imal edilirler. Bu karbüratörün modeline göre değişir.
He flips the base plate and flares the bottom of the screws to prevent them from vibrating out and falling into the engine.
Taban plakası ters yüz edilir ve karbüratörün titreşim sebebiyle motorun içine düşmesini engellemek için vidalar sıkıştırılır.
After installing an adjustment screw for tuning the carburetor and using thread locking fluid to ensure the components don't loosen, it's time to assemble the levers that turn the throttle shafts.
Bu, karbüratöre bir ayarlama vidası yerleştirildikten sonra yapılır. Diş kilitleme materyali parçaların kaybolmamasını sağlar. Artık gaz kelebeğini döndüren gaz kolunu toparlama vakti. Bir conta ve çatal pim bir arada durmalarını sağlar.
A washer and cotter hold it all together. Pulling on the levers ensures that both throttle shafts move freely and smoothly, turning the butterflies perpendicular to open the conduits and flat to close them.
Kollardaki birkaç çekiş, iki kelebeğin de serbestçe ve pürüzsüz hareket etmesini, kelebekler dikey olduğunda boruları açarak ve yatay olduğunda kapatarak sağlar. Hızlandırıcı kolu pompalar.
Next, the accelerator pump arm.
Böylece arabanızı çalıştırdığınızda ilk parti yakıt ateşlenmiş olur.
It shoots an initial burst of fuel when you start the car.
Yakıt çanakları titreşimli bir parçaya gider ve burada yüzeyleri pürüzsüzleştikten sonra koruyucu bir kaplamayla kaplanırlar.
The fuel holes go into a vibrating tumbler, where metal balls smooth their surface. Then they receive a protective coating.
Şimdi de bir işçi her bir çanağın içine yakıt seviyelerini anlayabilmek için duba yerleştiriyor.
Now a worker installs a to control the fuel inside each bowl. This is essential because too little fuel would prevent engine startup.
Bu çok önemli çünkü yakıt az olursa motor çalışmayabilir.
Too much fuel would overflow and cause a shut.
Ama fazla yakıt da taşmaya ve motorun tamamen durmasına yol açabilir.
A gasket sandwiched between the main body and the base plate would prevent fuel from leaking out and dirt from getting in.
Bir sızdırmaz conta ana gövde ve taban plakası arasına yerleştirilir. Bu da yakıtın dışarı sızmasına engel olacaktır.
As a precaution, they coat the base plate screws with thread locking fluid so they won't loosen over time.
Önlem olarak alt plakasını diş kenetleme materyaliyle kaplayarak zaman içinde gevşemesini engellerler. Gaz kelebeği ve kelebekleri içeren taban plakası iticileri içeren ana gövdeye bağlanır.
Now the base plate that contains the throttle shaft and butterflies is connected to the main body that contains the boosters. Next come the metering blocks.
Sırada ölçme blokları var. Her birine sızdırmaz conta takıldıktan sonra yakıt çanaklarına bırakılırlar.
Gasket over each one, and then into a fuel hole.
Sonra blok ve çanak ünitesi ana gövdenin her iki tarafına da tutturulur.
Then one block and bowl unit goes on each side of the main body. Just one final adjustment to the accelerator pump lever and arm, and the carburetor is finished.
Hızlandırıcıya eklenen son bir parçayla pompa kolu ayarlanır ve karbüratör bitmiş olur. Kalite kontrol bölümünde her karbüratör petrol benzeri bir sıvıyla testten geçirilir.
In the quality control department, every carburetor undergoes testing, similar to petrol. They check if the accelerator pump squirts out enough fuel at ignition, ensuring the transition from idling mode to acceleration.
Hızlandırıcının ateşleme bölümünde yeterli yakıt püskürtüp püskürtmediğine bakarlar.
Then once everything's running at regular speed, they measure the amount of fluid the boosters spray per hour.
Eğer her şey yolundaysa, iticilerin saatte ne kadar yakıt pompaladıkları ölçülür.
Once they've passed quality control, these carburetors will be ready to get your motor running, even if you're only popping to the shops.
Kalite kontrolden geçtikten sonra karbüratörler artık kullanıma hazırdırlar.